Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve eğer rüyanızın tabirini merak ediyorsanız, rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın. En kısa zamanda cevaplayacağız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece hiçbir rüyanın yorumunu kaçırmazsınız. Ayrıca bu rüya ile ilgili bir deneyiminiz varsa yorumlara yazarsanız, diğer takipçilerimi de bilgilendirmiş olursunuz. Rüyada su böreği görmek, kişinin geleneksel değerlerine sıkı sıkıya bağlı olduğunu ve bu değerlerle bağdaşmayan bir durumla karşılaştığında psikolojik olarak zorlanacağını gösterir. Bu tür bir rüya, aile içindeki bireylerin farklı görüşler, istekler veya davranışlarla rüya sahibinin bakış açısını sorgulamalarına, bu yüzden bazı gerginliklerin yaşanmasına işaret eder. Özellikle eşin veya çocukların kararlarında, kişinin alıştığı düzenin dışına çıkmaları, rüyada görülen su böreğiyle ilgili değişikliklere yol açarak, uzun süre devam eden sıkıntılara yol açabilir. Ayrıca, bu rüya, kişinin kendi hayatında beklemediği değişikliklerle karşılaşıp alıştığı düzenden sapacağına da işaret eder. Değişimler, kişinin bakış açısını değiştirecek olsa da, bu süreç onun için kolay olmayacaktır. Bazen bu tür rüyalar, zorlukların kişiye yeni bir bakış açısı kazandıracağına da delalet edebilir. Rüyada su böreği yemek, kişinin başarılı olduğu bir işin veya projeyi kutlama arzusunu işaret eder. Bu rüya, başarmış olduğu bir hedefi ve kazandığı zaferi geniş bir çevreyle paylaşma isteğini gösterir. Rüya sahibi, elde ettiği başarının keyfini çıkarırken aynı zamanda bu başarıyı diğer insanlarla paylaşmak için de hevesli olacaktır. Genç yaşta elde edilen zirveye ve imrenilecek bir kariyere de işaret eder. İşlerin planlandığı gibi ve başarılı bir şekilde devam edeceği, kişinin hedeflerine ulaşacağı ve bu süreçte yeni amaçlara yönelerek hızla ilerleyeceği de anlamına gelir. Kısacası, bu rüya, bir dönemin başarıyla tamamlandığını ve yeni bir başlangıca, yeni hedeflere yönelmenin işaretidir. Rüyada su böreği açmak, kişinin iyilikseverliğinden dolayı bazen kötü niyetli kişilere karşı duyarsız kalabileceğini ve bu yüzden bazı sorunlarla karşılaşabileceğini işaret eder. Rüya, kişinin her zaman adil ve eşit davranmaya çalıştığını, ancak bu iyilikseverlik ve adalet anlayışının bazen ona zarar verebileceğini gösterir. Aynı zamanda, bu rüya, kişinin kalabalık ortamlarda geçireceği bir süreci de simgeler. Sağlık açısından sorun yaşamayacağını ve genel olarak sağlıklı, huzurlu bir yaşam süreceğini bildirir. Ufak tefek sıkıntılar yaşansa da, rüya sahibinin genellikle huzurlu ve mutlu bir hayatı olacağına da işaret eder. Rüyada peynirli börek görmek, helal kazanç elde etmeye ve alın teriyle kazanılan paraya işaret eder.
Bu rüya, rüya sahibinin mal sahibi olacağına, konforlu bir yaşam süreceğine ve hayatındaki zorluklardan uzak olacağına delalet eder. Aynı zamanda kişinin hedeflerine, isteklerine ve amaçlarına kolaylıkla ulaşacağına, herhangi bir engelle karşılaşmadan başarılı bir hayat süreceğine alamettir. Rüya, borçlarını kolayca kapatma, sosyal aktivitelere katılma ve etkinliklerde yer alma fırsatları ile ilgili olumlu bir işarettir. Geçmişte atılan doğru adımların ve akıllıca yapılan yatırımların, bugün daha rahat bir yaşam sürmeye, çoluk çocuk herkese huzurlu bir hayat sağlamaya yardımcı olacağına tabir edilir. Rüyada peynirli börek yapmak, başarıyı ve zenginleşmeyi simgeler. Rüya sahibinin tüm işlerinde başarıyla ayrılacağı, yatırımlarında kazanç sağlayarak daha zengin bir hayat kuracağına delalet eder. Genç ve bekar bir bayan için, bu rüya maddi açıdan güçlü ve zengin biriyle evlenmeyi işaret eder. Evli bir kadın içinse, eşinden gelecek değerli hediyeler, sürprizler ve mücevherlerle ilgili güzel gelişmelerin habercisidir. İşsiz veya maddi sıkıntı çeken kişiler için rüya, sonunda gönüllerindeki gibi bir işe gireceklerine ve elde ettikleri kazançla yoksulluktan kurtulacaklarına alamettir. Ayrıca, rüya aynı zamanda rızka şükretmeyi ve nasibin peşinden gitmeyi ifade eder. Rüyada ıspanaklı börek görmek, iş hayatında sıkıntı yaşamadan başarılı bir şekilde ilerlemeye, rüya sahibinin çalışkanlık ve azmiyle sorumluluklarını yerine getireceğine delalet eder. Rüya sahibinin rızkını kazanırken zorluk çekmeyeceği ve refah içinde bir yaşam süreceği ifade edilir. Ayrıca, maddi açıdan iyi bir duruma gelerek ailesine de bakacağı ve onlara daha iyi bir yaşam sunmak için her türlü fedakarlığı yapacağını işaret eder. Bu rüya, aynı zamanda ikinci bir ev almak ya da yazlık ev sahibi olma gibi yeni mülk edinme planlarına da işaret eder. Bu tür yatırımlar, kişinin maddi gücünü artıracak ve yaşam standartlarını yükseltecektir. Rüyada ıspanaklı börek yapmak, rüya sahibinin birikimlerini kendi işini kurmak için değerlendireceğine ve bu kararının çok doğru bir adım olacağını işaret eder. Rüya sahibinin gelecekte, hayalinin ötesinde bir hayat süreceği, şansının ve kısmetinin açık olacağı, rahat bir yaşam süreceği delalet edilir. Ayrıca, sevdiklerinden uzak kalmadan, onlarla daha fazla vakit geçirerek mutlu bir yaşlanma süreci geçireceğine yorumlanır. Ispanaklı börek yapan kişinin genç ve bekar bir kadın olması durumunda, evleneceği kişinin geniş bir ailesi olacağı, eğer bekar erkekse, eşinin zengin olacağı ya da kendisinden büyük olacağını işaret eder. Bu rüya, kişinin gelecekteki ilişkisinin önemli özelliklerini ve aile bağlarını da vurgular. Rüyada ıspanaklı börek pişirmek, rüya sahibinin olgunluk evresine girdiğini ve iş konusunda edindiği tecrübelerin artık kazanca dönüşeceğini bildirir. Bu rüya, kişinin yeni iş alanlarına adım atacağına, zenginliğine zenginlik katacak kadar mal ve mülk sahibi olacağını işaret eder.
Ayrıca, para sıkıntısının olmayacağı, manevi tatminin yüksek olacağı ve sağlığının uzun yıllar boyunca bozulmayacağına delalet eder. Rüya sahibi, keyifli bir dönemde olacak ve huzurunu bozan hiçbir olayla karşılaşmayacaktır. Bu rüya, rahatlık ve huzur dolu bir yaşamın işaretidir. Rüyada hamur işi görmek, genellikle keyif ve rahatlık arayışını simgeler. Hamur işi belirli aralıklarla yapıldığında, keyifli ve değerli olan bazı etkinliklere işaret eder. Ancak, her gün yapılan bir aktiviteye dönüştüğünde bu anlamını yitirir. Rüyada hamur işi yapmak, rüya sahibinin yakın zamanda değerli kimselerle bir araya geleceğine, bu kişilere hak ettikleri değeri vereceğine ve onlarla önemli planlar yapacağına alamettir. Rüyada hamur işi yemek, sevince neden olacak haberler alacağına veya sevdiklerinin hayatına güzel gelişmelerin gireceğine işaret eder. Hamur işi dağıtmak ise, kişinin sevdiklerinin hayatına neşe katacağına, onların dertlerine derman olacağına veya onlara müjdeli haberler vereceğine delalet eder. Sevgili takipçilerimiz, bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz. Lütfen bu video sonrasında kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim için çok kıymetlisiniz, her birinize çok çok teşekkür ederim ve desteğinizi bekliyorum.